Arkadaşlar merhabalar. 2 yıl önce tesadüfen içine girdiğimiz salep şu dönemde yoğun bir tempo ile devam ediyor. İlk başladığımızda tesadüfen karşılaştık demiştim ama ardından uyandırdığı merak ve istekle yıldan yıla büyüterek de devam ediyoruz. 2024 Mayıs ortalarında ilk hasadımızı yapmıştık. Oradan elde ettiğimiz yumruları Eylül ayı sonunda tekrar toprakla buluşturduk. Şu an gördükleriniz sonbaharda Eylül ayı içerisinde yumru olarak diktiklerimizin yeşermesi, ama Şubat ayının sonuna kadar fide olarak da ekmeniz mümkün. Şu sıralar geçen yıldan biraz dağınık olarak ektiklerimizi çıkan fideleri tek bir yerde toplama peşinden koşuyoruz. Tahminen de bu yıl havalar soğuk gitmesinden dolayı Mart'ın 15'ine kadar fide aktarma işlemleri devam edecek gibi görünüyor.